Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar katil dededen kaçacağız. Sinirli bir tane dede var, ondan kaçacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım kaçmaya. Bu ne lan? En az sevdiğin kız çocuğu. Lan ben kız mıyım? Bu arada arkadaşlar böyle avatarımı güncelledim, nasıl olmuş? Metin'i sildim. O salaklık yapıyordu Doors oyununda. Dedemiz burada şimdi. Dedenin göbeğine girdik. O adam saçma mı? Şimdi burada ne izliyor dede? Haber izliyor, maç izliyor burada. Buradan kaçacağız, hadi kaçalım. Ne oluyor lan? Ana ayaklandı. Gelme. Ne kadar hızlıdan benden hızlı bu. Ama ben senden daha gencim. Ya çek şu göbeğini de bir bakak ya. Aa. Allah. Kafamı patlattı. En az seviyor beni. Sen beni niye nasıl seviyorsun lan? Aa bu ne lan? Vay neler izliyor dedem, hayırdır benim. Şu envanteri koyalım hadi şunu. Hop hop hop. Tamam. Tamamdır. Şimdi abicim başlayalım, kaç dakika olmuş? Ne ara bir dakika ya. Şimdi koşacağız. Kaçma diyor, gel buraya. Hubu hubu hubu. Ay az daha su birikintisine çarpıyordu. Oğlum bu su birikintisinden geçiyor. Geç ben Lego'yum oğlum lan. Ben tabi batarım. Bu bildiğin koskoca adam. Aha uyuyakaldı. Ne oldu ne? Ne oldu ne? Ne oldu ne oldu? Noah kardeşim. Burası Naho. Vay beni bekliyormuş kral. Gel hadi gel. Uy dedemin gençlik yılları herhalde. Uy dedemin burnun kıllarına bak, çok iğrenç. Aa! Yere düştüm. Dedemin burun kıllarına bak. Lan çok korkunç, bu ne ya? Korkunç dediğim de çirkin işte. Dev brokoli saldırıları. Brokoliler geliyor. Ay ay ay. Düşeceğim. Ocak var. Kırmızı lazer. Yanacaktım ha az daha. Dikenli brokoli. Şimdi geç geç, koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada daha demin oyuna güncelleme geldi. Hemencecik ana olmadı ya. Arkadaşlar daha demin oyuna güncelleme geldi. Hemen güncelledim ve bir oyun oynayacağız. Oyunda bu. Kötü dededen kaçış adlı bir oyun.
Ay ay ay. Az daha bana geliyordu ha, güzelim saçıma değiyordu. Oğlum bu daha yakışıklı lan, bak hele. Metin daha çirkindi. Şu borulardan geçeceğiz abi. Aa! Yandım. Yok istemiyorum. Ya bak Roblox'ta o zaman niye koyuyorsun? Allah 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 düşerim Allah. Allah. Hadi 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 kanka. Hadi. Dedem buyurun diyor herhalde. Buyurun geç şuradan diyor. Ha bak buradaki boru dönüyor. Şunu koş koş kanka. Ay ay ay. Bu ne lan, havuçlar geliyor üstümüze. Sebzeler geliyor. Hop. Hoba. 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 Ve hoba. Iy, dedenin yine burnun, koca burun, patlıcan burunlu. Tüh ya, anlamışlar ya. Görünmez blok koymuşlar. Hop. Hoppa. Evet. Abi ya. Dede ne kızıyorsun? Burun kıllarına bak. Dedenin burun kıllarından korkunç bir şey yok vallahi yemin ederim. Sesi biraz arttırayım da müzik duysun. Hem müzik koymama da gerek kalmaz. Ne haber kanka? Ne haber ha? Ne haber? Ha çekil de. Lan dedenin boklu çorabına değdik. Ay. Ucuna değdim ama Allah'tan. Baba akıl derler buna bak. La ben niye öldüm ya? Kızın üstünden geçtim sadece. Bilmem komşuna gelir başına derlermiş var ya, çok doğru bir laf ha. Şöyle geçebiliyoruz vallahi buradan. Hadi işte ya, ben değmedim. Çok saçma olaylar oluyor. Dur yatayım ben. Hadi bakalım devam ediyoruz. Avrat sen niye oradan geçiyorsun? Ben geçeceğim. Önce ben erkeğim lan. Ben senden güçlüyüm. Aha kapak olsun. Geçtim ben. Dede havuzda yüzüyor. Ama oturuyor yani. Koltuğu da çekmiş. Burun kıllı. Kıllı burun. Erik fabrikası mı? Oo kütür kütür lan. Erikler yiyeceğiz buradan. Kütür kütür. Şalteri çek.
Açıldı. Öbürü. Eyvallah kanki. Hoppa ve hopale. Zıp ne diyor? Zıplanı kullan. Hihi, çok eğlenceli. Buradan bu herhalde yeşil üzüm. Bu da mor üzüm. Erikten erik ne? Üzüm, üzüm fabrikası diye bir şey mi var? Ha, tahta kullanacağız bunun içinde. Tut şunu. Biri gelirse onun kafasına tak diye böyle vuracağım. Tak. Gel. Hoppa. Bırak. Al şunu. Tam buraya gerek yok. Ben bu tahtayı bırakmayacağım bu arada. Bu tahta artık benim. Gidelim tahtayla. Erik fabrikasından geçiyoruz abicim. Bir erik niye yemedik ki oğlum ya? Tuzlayıp yiyek. Kütür kütür lan ne güzeldir ha. Ay ay az daha düşüyordum ha. Şuraya mı geçeceğim yoksa üstte mi? Ha, burayaymış. Canım tahtam gel buraya. Hadi. Obaley. Allah, tahta gidiyor. Allah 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 ekber. Dur hele be. Şu ayak sesini biraz kısayım. Şu kadar iyidir. Abi lan. Babanın taze pişirilmiş süper kurabiyeleri. Kurabiye mi? Ye lan hadi. Oha! Kocaman oldum. Dev oldum. Şöyle iyi. Yummy fox. Ay ay düşecektim az daha. Hoppa. Çok eğlenceli. Hoppa. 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 Hoppala. Ah, düşecektim. Evet, kurabiyenin etkisi bitti. Bak işte bu yüzden tahtaya vereceğim. Ha, tahta almaya çalışıyorum. Ah, niye kırılır ya? Benim şansıma kırılıp mı gelir? Zıplamam lazım o zaman. Hadi heh, geldi oyun. Allah Allah. Allah. Ah! Az daha düşecektim. Ya şuradan geç işte, Allah Allah. Kaç dakika oldu? 8 dakika, fena değil, fena değil. O yapalım. Ah. Balon kaşınıyor.
Hop. Vay, iskeletli bir yer. Demek ki özel bir yer ha. İskelet kafatasları var. Altın eriği çalalım. Lan! Bu ne lan? Al lan. Al. Al bunu. Büyük baba inator. Oo, çok iyi ha müzikten. Den, den. Fulluyorum lan. Al lan, al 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 al. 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 Geber. Geber geber. Geber. Al bunu. Ah. Al. Uçuyor. Büyük imparator mu? Al bunu, al al al. Aa, takıldım. Al al al. Al bunu, al, geber. Al bunu. Geberdi. Adam ol lan dede. Dede kaçmış. Amanın bak az daha gidiyor değil mi telefon? Bu ne? Özgürlüğe. Dede mi kovalayacak şimdi bizi? Aa, dede geliyor. Bırak lan. Ha bak bu sefer yavaş gibi biraz. Dede git ya. Kıllı dede. Bu bize yaklaşıyor. Aa, benim heykelim var orada. Uyuyakaldı yine. Uykucu dede. Özgürlüğe yüz. Hop. Ovaley. Şöyle daha hızlı gidiyoruz. Böyle gidelim. Hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Hobaley hobaley. Şu kadar yeter artık. Oyun hızlı bitti ya. Bu kadar kısa olmasına. Bu kadar kısa olmamalıydı yani bir hobi. Allah! Az daha düşüyordum. Aa! Düştüm. Al işte ya. Şuradan gidelim işte. Aha! Oldu. Hop Allah! Olmadı. Hadi hoppa.
Aa! Atla şuradan. Evet oldu. Evet taşıdan çıkacağız. Kaç dakika oldu? 12 dakikadan falan değil mi? Aa, oyun bitti. İşte bitti oyun. Benim de heykelimi yapmış. Hemen şöyle bir kapak fotoğrafı alırız ha. Şöyle bir kapak fotoğrafı. Tamam da bak. Şöyle ha, dur hele bir. Poz vardı bir de şöyle yapak. Dur hele bir. İfade ha. Şöyle. Hop. Chilling. Olmadı. Bir tane daha. İfade. Hop chilling. Hadi. Olmadı ki oğlum, bu çok geç alıyor. Bu son, ondan sonrasında yok. Hop. Bak yine olmadı ya. Sen bana gıcıklık mı yapıyorsun telefon? Aha oldu bu sefer, tamam. İyi şöyle, ha bunlar ne lan? Oyun bitti yani kısacası. Bu ne? Atlama diyor ve hız. Oo, çok hızlıyız. Heykelimin üstüne. Olmadı. Kaçtık babaanneden, anneanneden. <laughs> Çok güçlü bir adamız. Bu ne? İz al. Mavi iz. Yok oğlum, kırmızı iyi yok, kırmızı. Oğlum iz aldık ya ben. Nasıl mı tutuyoruz? Bayağı Robux istiyor her şey. Oraya acaba tekrardan gidebiliyor muyum? Oraya tekrardan gideceğiz arkadaşlar. Hem video da bayağı kısa oldu yani, para kazanamam. Ne oldu lan dede? Hop. Aa, etkisi bitti ya. Reset at. Allah. Hayır. Oraya ışınlamam lazım benim. Şunu aynen. Bak sen ya benim heykelime. Olmuyor ki. Ha şunlar ha. Hobaley. Hoppa. Aa! Öldüm. Eğlenceli lan bu oyunu bitirmek. Baya nimetler sunuyor. Bu ne lan? Portal var bir tane. Dur hele, oraya da bir bakarız şimdi. Hop.
Aha. Düşüyorum. Ay. Bu ne peynir tıklayıcısı. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Belki bunda oynarız ha. Hadi hoşçakalın.